Herkese merhaba. Coin Captain'e hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlere Casper Pad'den bahsedeceğiz arkadaşlar. Casperpad nedir? Ön satış işlemi nasıl gerçekleşecek ve biz nasıl katılım sağlayacağız? Bunun gibi sorulara cevap bulacaksınız. Ancak bunlara geçmeden önce Casper Pad'i tanıyalım. Casperpad nedir? Casper ekosistemine gelecek olan projelerin ön satışının gerçekleşeceği Launchpad projesidir arkadaşlar. Casperpad Casper tarafından da destekleniyor aynı zamanda. Ve şu anki işlem, biz Casper Live üzerinde delegatör olduğumuzda casperpad ön satışına whitelist olarak katılım sağlayabileceğiz arkadaşlar. Twitter üzerinde yapılan duyuruda minimum 3000, maksimum 150.000 adet Casper tutanlar buna whitelist katılabilecek olarak söylenmiş. Yani ne kadar çok Casper stake ederseniz arkadaşlar o kadar çok casperpad alma ihtimaliniz var. Biz daha önce de Casper Pad'i çok çok konuşmuştuk. Zaten onun üzerine almıştık arkadaşlar biz Casper'ı. Ve bizim almış olduğumuz kısım burası. Yani şu an nereden alınır diye soracak olursanız 14.77 alım için güzel bir bölge. Ancak ben tekrardan oralara düşeceğini zannetmiyorum. Şu an hedefinin 0.28'lere doğru gideceğini, hatta 0.19'u direkt bir şekilde kırarsa 0.28'e doğru sert hareketler yapabileceğini düşünüyorum arkadaşlar. Şu an beklediğim Casper hareketi şekildeki gibidir. Sizler de bunun üzerine yatırım tavsiyesi olmamakla beraber bir fikir vermesi açısından bakabilirsiniz. Peki biz bu Casper Pad'in ön satışına nasıl katılacağız arkadaşlar? Bundan bahsedelim. Bunun için bizim Casper Labs Signer'ına ihtiyacımız var. Yani bir cüzdana ihtiyacımız var arkadaşlar. Bunu oluşturmak için Google Chrome'a gidip Casper Labs Signer yazıyoruz. Ve yazdığımız zaman karşımıza bu şekilde çıkıyor arkadaşlar. Bunu biz gelip buradan Chrome ekle diyeceğiz. Uzantı ekle diyoruz ve bu uzantı olarak birazdan Google Chrome'a eklenecek arkadaşlar ve biz de bunu kullanacağız. Buradaki yapbozdan gelip arkadaşlar bunu sabitliyorum ve açıyorum. Açtığım zaman bana bir pasaport oluştur diyor ve ben bir pasaport password, daha doğrusu pasaport demişim. Şifre oluşturuyorum arkadaşlar. Cüzdan oluşturduk arkadaşlar şimdi. Burada şifre oluşturduk daha doğrusu. Cüzdan oluşturmak için ya create an account diyeceğiz ya da import account diyeceğiz. Buradaki fark da şu. Eğer ki daha önce bir Casper Labs Signer'ınız varsa import edebilirsiniz. Yoksa da create diyeceksiniz arkadaşlar. Biz create diyoruz. İsim olarak Halil Brakar diyeceğim ya da Coin Captain diyelim. Algoritma olarak üsttekine ED'yi seçiyoruz arkadaşlar ve akabinde oluştur diyoruz. Şimdi bizim burada bir account'umuz Active Key olarak Coin Captain olarak gözüküyor arkadaşlar. Burada yapmanız gereken şey şu. Buradaki 3 çizgiye geliyorsunuz, basıyorsunuz ve Download Active Key diyoruz arkadaşlar. Burada bize 3 adet belge indiriyor. Bu belgeler bizim Casper cüzdanımıza erişmemiz için gerekli olan belgeler arkadaşlar. Bu belgeleri Dikkatli bir şekilde saklamanızı istiyorum. Ve şimdi biz Casper Lab Signer'ı bağladık. Bir cüzdan oluşturduk. Burada açıklamalar kısmında göreceğiniz linke gideceksiniz arkadaşlar. Şu an açıklamalar kısmını nasıl gördüğünüzü görüyorsunuz. Buradan bu siteye geliyorsunuz arkadaşlar. Bu siteye girdiğinizde burada sağ üstte sign in diyor. Burada mainnet'i seçeceksiniz arkadaşlar. Akabinde sign in diyorsunuz ve burada Casper Signer'ı tercih edeceksiniz. Burada connect diyoruz arkadaşlar ve akabinde tekrardan connect diyoruz ve cüzdanımızı buraya bağladık. Kalan işlemimiz şu. Buraya Casper transfer edip burada delegatör olmak. Bu işlemi nasıl gerçekleştireceğiz? Bundan bahsedeceğim. Bu arada arkadaşlar biz şu an sadece Casper Pad'in ön satışına katılıyoruz. Yani daha sonrasında casperpad üzerindeki ön satışlara casperpad ile katılacağız. Bunun için ayrı video yapacağım. Biz şu an casperpad nasıl alınıyor? Sadece bunun hakkında konuşuyoruz. Haberiniz olsun. Diğer videolar ilerleyen günlerde gelecek. Ve kaçırmanızı istemediğim başka bir video olan Bitcoin analiz videom gelecek arkadaşlar. Ayıya tutulmayın. Big Short geliyor. Bunun hakkında da bu videoyu kaçırmak istemiyorsanız da bildirimleri açıp abone olmayı ve yorumlarda da bize desteğiniz için, kanal devamlılığı için like butonlarında ve yorumlarda desteklerinizi esirgemeyin arkadaşlar. Burada arkadaşlar gelip cüzdanımıza basıyoruz. Cüzdanımıza bastığımızda bizi burada public key olarak gösteriyor. Bu bizim cüzdan adresimiz oluyor arkadaşlar. Bunu gelip kopyalıyorum ve daha sonrasında ben bunu Gate.io üzerinden yapacağım. Casper'larım Gate.io'da olduğu için, ancak siz başka yerden aldıysanız oradan da yapabilirsiniz. Gate.io'ya geliyorum arkadaşlar. Cüzdan check kısmına giriş yapıyorum ve burada Casper'ı seçiyorum arkadaşlar. Yine burada Casper ağını tercih etmemiz gerekiyor. Casper adresi olaraksa buradan kopyalamış olduğum adresi getirip yapıştırıyorum arkadaşlar. Etikete bakıyorum var mı diye. Etiket yok. Tekrardan geri geliyorum. Adres açıklaması yazmıyorum. Ve ben buraya arkadaşlar öncelikle denemek için 14.5 Casper yollayacağım. Siz de böyle yapın. Eğer ki 14.5 Casper'ınız geçerse devamını getirin arkadaşlar. Çünkü büyük fon geri dönüşü olmuyor yanlış gönderimde. Ne olur ne olmaz siz yine benim yaptığım şekilde önce bir test, sonrasında gerçek fonunuzu yollayın. Ben şimdi bu işlemleri gerçekleştireceğim. Sonrasında transfer tamamlandığında görüşürüz. Burada fonumun geldiğini görüyorum arkadaşlar. 14.5 Casper çekmiştim. 11'i komisyona gitti ve 3.5 adet Casper buraya geldi. O yüzden kalan işlemi de gerçekleştirebilirim. Buradan gelip arkadaşlar public key yeniden kopyalıyorum ve burada A olarak Casper'ı seçiyorum. Casper adres kısmına yapıştırıyorum. Etiket yok diyorum. Açıklamaya geçiyorum ve maksimum elimde olan Casper'ın hepsini göndermek istiyorum. 10.000 11 yapalım da biz direkt 10.000 tane stake etmiş olalım. Buradaki kısımları da tekrardan dolduruyorum. Evet arkadaşlar, şu an gelen bakiyeyi görüyorsunuz. 1766 dolarlık bir delegasyon işlemi gerçekleştireceğim ve bir delegatör olacağım Casper üzerinde. Bunun için de arkadaşlar burada wallet kısmı var. Buraya geliyorum. Delegate stake'e basıyorum arkadaşlar. Burada validator public key'ine bakabilirsiniz arkadaşlar ama burada zaten bastığımız zaman validatörler çıkıyor. Ben direkt en üstte Everstake üzerinde yapacağım arkadaşlar. Amount olarak delegate 5 adet Casper'ın işlem ücreti var arkadaşlar. Onun için buraya ben 9990 adet Casper bırakacağım. 9990 adet Casper bırakacağım arkadaşlar. Burada 5 adet Casper işlem ücreti var. Ben bunu unuttum.
O yüzden bu şekilde yapmak zorunda kalıyorum. Herhangi bir onaylayacağımız kısmı göremiyorum. Next diyorum arkadaşlar. Ve burada nasıl bir durum gerçekleştiğini gösteriyor. Transaction fee vesaire ne kadar olduğundan bahsediyor arkadaşlar. Ve unlock gerçekleşti. Bu da ayrı bir uyuz bir şey. Burada arkadaşlar ben bilerek 5 adet bıraktım. Geri çekimlerde falan işlem ücreti ödeyeceğimiz için tekrardan ayrı transferle uğraşmak istemiyorum. O yüzden içeride ayrıca Casper bırakıyorum. O yüzden 9990 adet Casper'ları delegate edeceğim arkadaşlar. Ve delegate stake'i onaylıyorum arkadaşlar. Burada public key'ler vesaire yazıyor. Casper Signer'la giriyorum arkadaşlar. Burada yine onaylama işlemleri var. Yine sign diyorum. Burada arkadaşlar işlemimiz de bitti. Şu an Casper üzerinde delegatör işlemlerini gerçekleştirdik ve cüzdanımız üzerinden zaten bakabilecekler. Ekseriyetten bir form, whitelist vesaire bir şey paylaşırlarsa zaten sizlere Twitter üzerinden haber veririz arkadaşlar. Twitter'ımızı takip etmeyen arkadaşlarımız için Twitter hesabımızı gösterelim. Coincaptain bizim Twitter hesabımız. Hesabımızı takip edebilirsiniz arkadaşlar. Bazı önemli şeyler, alt token paylaşımları vesaire Twitter üzerinden dönüyor. Her şeyin videosunu çekemeyeceğiz maalesef. O yüzden Twitter hesabınızda varsa Twitter'ı takip etmenizi istiyorum. Ve son olarak burada cüzdanımıza bastığımızda arkadaşlar delegation kısmında bizim işlemimiz gözükecek. Benimki şu an onay bekliyor. Onaylanınca düşecektir. Burada delegations kısmında gözüktüğü zaman gönül rahatlığıyla çıkış işlemini gerçekleştirebilirsiniz arkadaşlar. İşlemimiz bu kadarla sınırlı kalmış oluyor. Başka bir şey yapmamız gerekmiyor. İlerleyen günlerde Twitter üzerinden sizlerle gerekli bilgi paylaşımını yapacağız arkadaşlar. İzlemiş olduğunuz için teşekkür ediyorum. Video fayda sağladıysa like atmanızı ve videoyu çevrenizdeki arkadaşlarınızla paylaşmanızı istiyorum arkadaşlar. Kanalın devamlılığı için bu gerçekten bizim için önemli. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın, bay bay.